Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyun. Türk oyunu. Türk yapımı, Türk işli oyun. <laughs> Simülatör. Teşekkür ediyoruz. Kodu ilettiler Discord'dan. Sizden Car for Sale biliyorsunuzdur. Yapımcısı aynı kişiler. Ellerine sağlık. Her alanda güzel şeyler yapıyorlar. Şimdi oyunumuz beta'da. Steam'e girip istek listesine ekle-, istek listenize ekleyebilirsiniz. Oradan oyun çıktığı zaman size bildirim gelecektir. Yeni oyun diyelim. Oyunumuz Türkçe bu arada. İngilizcesi de var tabii de siz Türkçe oynayın. Bazı görevlerimiz var. Başlangıç görevleri. İlk spor salonu satın al. beş bin. Bizim var on beş bin. Kaldı on bin. Burada başlangıç olarak bir tasarım istiyor bizden. Bizim ismimiz çok güzel. Kaba dursun. With dağınıklığı olsun. Bu şekilde güzel. Renk olarak ben yeşil tarzları daha çok beğeniyorum ama burada olmadı. Bu sarı da gitmedi. Hmm. Sanki sarı bir tık güzel gibiydi ama olmadı. Şu renk yok, hava mavi ya. Mavi zıt olması lazım. Beyaz olsa hiç gözükmüyor. Oo, siyah. Siyah güzel durdu. Logomuz ee, bu olabilir. Boğa. Bu. Tek yürek, tek beden. Vallahi oldu lan. Oha lan. Allah'ıma çok güzel oldu ha. Camdaki kağıtları temizle diyor. Çok basit şekilde E ile temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunları temizleyelim. Tık. Öncelikli bir işim var tabii ki de. Araba düdük çaldı. Ve bana vurdu. Bana vurdun, inanmıyorum sana. Şimdi kafemize gidelim. Çöpleri temizle diyor. Alıp nereye atacağız? Tabii ki de çöp kutusuna atacağız abi. Çöpleri ne atırız başka? Bu sanki değerli bir şeymiş gibi ama salaklığımıza mı yeneceğiz bilmiyorum ama değerli bir şey attı sanki. Bu arada arkadaşlar destek olmak için de kanala abone olmayı, video like atmayı ve bildirimlerden haberdar olmak istiyorsanız, daha doğrusu videodan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri tüm olarak açarsınız. Son çöpümüz kaldı. Zemindeki kirleri temizliyor. Şunların da büyük ihtimalle. Bıt bir, iki. Ayak izlerini mi temizliyor? Neyle? Ha, paspasla. Tap tuşu muymuş? Tamam. Ee, paspas alalım.
Ha, üstüne getirmemiz çok şey biraz sanki ya. İstediğimiz gibi sürsek daha güzel olmaz mıydı? Tamam, kapattım bunu. En az iki ekipman satın al. Ama önce ben şu yerdeki e, pis rulo kağıtlarını temizlemek istiyorum. Camları temizledik ya. Camlardan çıkan bunlar broşür, afiş diyebiliriz. Gazete kağıdı da diyebiliriz. Burası cam tabi. Cam gibi hakikaten. Hmm, mağaza. Ne alalım? En az iki ekipman satın al. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz ne biliyor musunuz? İnsanları spora çekmek için şu ikisini alıyorum. Neden bu ikisini soracak olursanız çünkü insanlar önce koşu ve bisikleti kullanması gerekiyor. Herkes body yapmak zorunda değildir. Unutmayın bunu. Tamam, aldık mı şimdi bunu? Döşemeler, tamam. Hoparlör, televizyon, bak vesaire. E, ön yüz, ha. Şöyle bir şey var. He, tavan seçebiliyoruz. Cam tavan daha güzelmiş. Tamam. Ee, aletleri anlamadığım bir şey var. Şimdi dur. Ana menü. Mağaza dedik. Bunu biz nereye ekliyoruz sorma sahip. Bir yere eklenmiş olması lazım ki alabilelim değil mi? Seviye olayı da var. Çok güzel. sekiz bin yedi yüz elli almışız büyük ihtimalle bunu. Mesela şu. Evet, sekiz bin bunu da aldık. Eklendi diyor. Nereye eklendi bu kanki? Salon değil. Ee, reklamlar. Billboard. Ha, bunlar duş alma, yıkama falan filan yerleri. Tamam, bizim e, eşyalarımız nerede acaba? Çok merak ettiğim konu bence bu. Dursun o. Soyunma odası kabin giydirme sanı satın al diyor. Soyunma odası sekmesinden kabin giydirme mağaza, soyunma odası kabin giydirme. dört tane mi istedim lan? iki tane alsak gitmiyor mu? Yok, gitmiyor. dört tane aldık. Ekstra sekmesinden çöp kovası satın al. Tamam. Hmm, aldığımız bunu da koyabiliyormuşuz. Tamam. Tamam. Eşyalarını yerleştiriyor. Taba basıp buna bastığımızda buradan e, bir koşu bantı, e, şöyle dışarı doğru bakılırsa daha bir zevkli olur diye düşünüyorum ben. Tamam. E, şuradan Bisikleti de şu tarafa koyalım. Tamam. Erkek iki, bayan iki. Giyinme odası şeyleştireceğiz. Dur. Ee, oda tamam. Tamam. İki tane de bayana yerleştirelim. Yani bayana yerleştirelim derken bayanların odasını koyalım. Tamam. Şimdi çöp kovası olayı var. Ekstralar çöp kovası. Rastgele atıyorum fark ettiyseniz de. Yoksa bunun yeri şu köşe falandır yani, ya da köşede bir yerdir. Tamam dur, şunu değiştirelim yerini bence. Tamam. Bilgisayar gitti, üye kaydı menüsünü aç. Aa, yeni üyemiz gelmiş. Ee, Monica Hunt. Hunt ne lan? Hunt da isim olur anasını satayım. Standart üyeliğinize kaydolmak istiyor. Tamam. Hello, hello. Monica Hunt. Düşük sınıf. Ne istiyormuş bu? Standart. dört yüz dolar. Kaydedelim. Tamam. Maşallah Monica'yı da sağlam e, şey yapmışlar. Monica yapmışlar. Oğlum bilerek mi yaptınız bunlar? Hepsinin göbekleri şey büyük. Şeyleri. Basenleri. <laughs> Aa, sağlam büyük. Bayağı güzel. Tamam. dört bin paramız kaldı. Monica soyundu geliyor. Monica'cığım bakalım. Değişmemiş. Hala aynı şey aynı şey. Ee, üst katımız güzel. Bir bu asacağız şu karşılara. Çevir abla. Çevir hadi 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 hadi. Hadi uyuşma hadi. Hadi lan. Hadi. Pardon abla dur. Şimdi başka ne var? Tamir var. Boyama var. elli var. Boyama diyelim. Ne, boyamız yok. Bence dıştaki şu taşları değiştirmemiz lazım. Ne ara koşuya geçtin kız? Ee, yeni üye kaydı yok. Tabii ki de şuradan gir çık. Mağazaya gir. Boyalarda ne var? Bunlar sıkıntı. Şimdi ekipman almamız lazım. Her ekipman önce bir doldurmamız lazım abi bizim. Bench press alalım bir tane. Bir tane dumbbell alalım. Bir de pull down alalım.
Ee, ağırlık bölümünü buraya yapmayı düşünüyorum. Tamam. Lan ben bundan iki tane mi aldım? Tamam, çok güzel. Burada bench'inizi basabilirsiniz abi. Ben de basabilirim tabii de. Ah! Ah! Kas çalışıyoruz kardeşim burada. Anlatabiliyor muyum yani bak. yirmi beşe birmiş şu an. Sağ üst köşe gözüküyor. Bas kardeşim, ağır kaldır. Oğlum on kilo kaldırıyor lan. on kilo değil geç tabii de. Yeter, çok çalıştık bugün. Ee, inşaat bölümü. Halter. Bunu oraya koymayacağım tabii ki de. Ee, şuraya koyacağım bunu. Tamam. Ve bu. Tamam. Saçma yerleri bu arada biliyorum. Farkındayım. Öyle yer olmaz çünkü. Merhaba. Standart üyelik. Tabii ki de. Ee, yeni üyemiz. Gel bakalım. Merhabalar. Ne istiyorsun? Standart üyelik. Tamam ya. Gelin neyse V I P olmayın bakalım. Parada sıkıntımız gördüğünüz gibi yok. Para kendi kendine birikip geliyor. İçeri temiz tutmamız gerekiyor. Tek şey bence bu. Tamam. Nasıl koyacağız bunu? Tamam, iptal edeceğimişiz. Bu ne lan? Ağzına sıçtığımın karısı. Sıçmış buraya. Ah. Günlük dozumuzu alıyoruz abi. Her gün spor yapacağız, body yapacağız. Ve sonra sağlam vücut, sağlam kafada, ya sağlam kafa sağlam vücutta bulur hesabı devam edeceğiz. Yeter kanki. yüzde üç olduk. Çok güzel. Azıcık da koşalım. Evet. Koşu yeri çok iyi olmamış. Çünkü gördüğünüz gibi rastgele yerde. Daha doğrusu duvar gözüküyor. Oğlum bunu kim sıçıyor buralara lan? Evet, yeni müşteri kaydımız var. Popülerliğimiz yükseliyor çünkü standart. Bağırma ameliyatın içinde. Ee, azıcık bu da şey çalışalım. Ağırlık çalışalım. Ah. Kardeşim bak. Tam kaldırmıyorsunuz. Yanlış yapıyor bak. Dirsekler biraz kırık kalacak. Tam kaldırdım mı olmuyor o iş. Gaz farklı yerlere biniyor. dört olduk. Çok güzel. Bağırma, bağırma. Abi maşallah. Oğlum bu da kim sıçıyor böyle ya?
Hadi adam sıçıyor resmen. Adamım benim be. Hadi beş yap oğlum, biz de kokuyoruz lan. Bizim adamın tipe bak, anasını avradını. Yanıyor yanıyor. beş ol hadi. Kokudan duramıyor ki. iki yüz elli X P olduğunda bu arada bir seviye atlayacağız ama yüz doksanda kaldık. Bence yeter. Bir yerlerini sakatlayacağım. beş olduk. Ablacım ne istiyorsun? Hello, standart üyelik. Tamam. Ben kokuyor mu acaba la? Şimdi bak, bu olmaz böyle. Şimdi bir spor salon, salonu hocasını mutlaka vücudu güzel olacak ki insanlara diyecek ki ben böyle yapıyorum. Siz de gelebilirsiniz, bu şekilde olabilirsiniz demesi lazım. Eğer ki onu yapamıyorsa sıkıntı var demektir. Ha, seviye üç yan tarafa açabiliriz diyor. Tamam. Şuraya aç diyor. Kır abi hepsini. Fare çıktı ya la. Oo. Ses falan mükemmel abi bu arada. Vitamin Shop üç bin. Hmm. Ön çöplerini temizleyelim. Geliyorum kanki. Yeni kayıt. Neymiş? Standart mı istiyorsun? Düşük sınıf. Benim ben ta ağzına vurayım. Çöplerimizi atalım bir. Yani on müşteri kaydetsek dört bin para yapar ya. İyi para. Yani kötü görmüyorum. O da iyi bir şey en azından. Şimdi buraya açacağım ben. En azından buradan da içenler olur. Sen spora gelecek gibi diyorsun abla ama son anda döndüm. Keşke gelseydi o daha güzel olurdu. Şimdi temizlik maşallah. Her gün içine sıçar gibi kirletiyorsunuz içeriği. Abla maşallah sen ne güzel kokuyorsun böyle ya. Burnumun direği açıldı.
Tamam. Burası satın alayım mı? Al. Çok güzel. Markete git ve tost al. Ya oğlum nasıl salak şey ya? Oğlum fitnessçi adamın ekmeğine ne işi var lan? Neyse alalım hadi. Bakkal amca. Ne? bir, iki, dört. Tamam. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani bence biraz saçma geldi. Hadi V I P misin? Düşük mü? Kardeş. Sıkıntılısınız siz herhalde. Tamam, başka yok. Ha, buradan kalp çıkıyor. Ey. Yo, oymuş, tamam, kalp sandım bir an. E, yiyeyim bunu var. Dur. Ha, bir kere pısırtmak yeterliymiş. Tamam, o da olur. Ha, bu hoşuma gitti işte bak. Bir kere fıst yapıyorsun, iş bitti. Ben kendim kokuyorum. Ben nasıl yapacağız? Tamam. Toparla ekipmanı abi. Tamam, çok güzel. Sağlam geri kalan. Gayet güzel. Standart. Şu an biraz spor yapmamız lazım ya. Bizim G M dirty. Dirty ne demek ki? Dirty iyi bir şey galiba. Finish bir de kaldı. Ha, bu arıza yapmış. Tamam, yaparız. Güzel. Her işi kendimiz yapıyoruz abi. Başkasına ihtiyaç duymuyoruz. Gayet hoş. Tamam. Şimdi antrenmana başlamayalım. Tamam, bu da. Biraz ağırlık çalışalım. Hadi ikide kaldım. Bu arada level üç olmuşuz. Olduk daha doğrusu. Level dört olacağız. Yarıya geldik. Oluruz, dört de oluruz.
Yeterli. Maşallah. Ablalarımız soyunup pantolonları yere atmaya çok meraklılar. Akşam oldu değil mi? Biz nerede yatacağız? Bizim bir evimizin olması gerekiyor değil mi? En azından. Havuz yönetimi. Vay anasını, yeni oyun herhalde. Ya da havuz gelecek bunun içine. Şimdi. Ah, gece ışıkları yandı. Oo. Felaket gözüküyor. Bize ne lazım? Ev lazım. Yatacak evimizi bulmamız lazım. Boks kulübü yedinci seviyede açılıyor. Çok güzel. Peki arkadaşlar bizim yatacak evimiz nerede? Eski'de mi gözüküyor? Çok oyunculu antrenman yakındaymış. Yok. Ben merak ettim. Kayıt yeri nerede acaba? E, dayıcım ben de gelsem sizinle birlikte. Ha, spor salonu reklamı. Yerleştir lan bir tane. Bin mi? Ver lan anasını satayım. Reklam ver bir tane oraya. En fazla ne olabilir ki acaba? Bin dolar, bin G M'miz gitti. Bura açacak yakında. Sonra şu gelecek. Yani yavaş yavaş seviye atlaya atlaya bir şeyler açacağız. Biraz ağırlık çalışalım o zaman biz. Yapalım antrenman. Şöyle bir üç beş dakika antrenman yapayım ben bir. Maşallah iyi spor yaptık ama değil mi? Adam A F K bıraktı mevzuda. Spor salonunu kapat diyor. Nasıl kapatıyoruz? Kapıyı mı kapatıyoruz abi? Tamam eve git. Ana ha ev buradaymış. Böyle. Evimiz biraz harabe gibi sanki değil mi? Çok aldırmamak gerekiyor. Fakiriz şu an. Yani. Bokun pisliğin içinde uyuyoruz. Olabilir. Protein barımız. Ne içelim? Su. Takviye al abi bunu.
Fıstık mı? Vallahi fıstığı aldık. Birine saldırmazsak iyi. Aa, burası var. otuz binde. Büyütmek için ha bunlar. Tamam. Ben biraz biraz su dökmüş, bunu temizleyelim. Şimdi ne var yiyeceğimiz? E, envanter ı mı? Ha, tüketebilir. Ben onu yiyemiyorum. Ben onu yemem lazım. Nasıl yiyeceğiz lan biz onu? Rafa mı dizeceğiz? Ya. E kanki. Hmm, onu bir şekilde yememiz lazım ama nasıl yiyeceğiz? Tapta yok. Neyse öyle kalsın işte, biz çalışalım biz abi. Biz aslında bir G M yüz yapsak nasıl olur? Çok merak ediyorum onu. Aa, üç oldu lan. Ha, bir şeyde birden fazla yükseltebiliyoruz abi demek ki. dört olduk. beş olduk. altı. Olur muyuz be altı? Yeşil şeyler çıkınca yükseldi demek oluyor bence. Ne diyorsunuz? Bak şimdi bak. Ara ara böyle üstte böyle yeşil şeyler çıkıyor. Mesela bu bitti. Başka çıkmadı bundan. Mesela buna otur. Mesela bisiklet sürdükçe şey çıktım yukarıya. O sporcular gelmiş. Şu an hiçbir şey yok mesela. Yine aşağı buna. Bize ters. Temizle önce şurayı abi. Tamam. Boş yap. Aa, gene bir oldu. Allah Allah. Abi bence yerde ki, ki- kirlilik ya. Bence öyle. Yerde kirlilik duruyor yüzde bir olan. Bak bütün ne yapıyor mesela? Arıza yapmış.
Tamam. Ekipmanı topla. Bunda tamam. Götün yetmiyor yavaş. Bak. Mesela üç oldu şu an. iki kaldı. Orada pislik vardır. Yok. İçeride var o zaman. Bak mesela. Bak mesela. Yine bir yere pislendi. Evet, olayı buymuş abi. Çözdük olayı. Bu kadar basit. Aslında. Gördüğünüz gibi bitti. Mesela adam şu an yükseliyor. Yükselme çağında adam. Adam kokuyor mu acaba lan? Bence kokuyor lan bu. Evet, adam kokuyormuş arkadaşlar. Öyle vücut mücüt ayağı yok yani. Şaka yapıyor. Pis herif. Oğlum yeni üye kaydı yapmıyor lan. Hep kayıtlar geliyor. Neyse. Evet. İlk videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.